Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına Saiso gelmiş. Peluş, Gofi sırt süsü. Bu yeni bir sırt süsümüz. E, mutluluk veya öfkeli tepki gösteriyormuş. Gördüğünüz gibi yüzüne bakarsanız dikkatlice. Biraz gülümsüyor, birazcık kızıyor. Bir dakika. Şimdi bir daha ileri geri yapayım. Şimdi şu anda ilk net göreceksiniz. Şu kızgın, öfkeli ve bu da gülen yüzlü. Geçtim. Gofi macera sepetiyle Asalet asası Sörf cadısı, aman tanrım, bugün yayında dedim ki sörf cadısı artık daha gelmez dedi diye konuştuk. Bugün geldi arkadaşlar. Twitch yayınında konuşmuştuk. Ama yine söylüyorum, mağazaya geleceklerle alakalı benim önden bildiğim herhangi bir şey yok. Ben sadece kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Yoksa söylediklerimin hiçbirisi bilerek söylenmiş bir şeyler değil. Kendi içime doğanı söylüyorum. Geçtim. Yıldız kayması. Karma karışık iki tane tarzıyla ve de portatif hoparlör sırt süsüyle. Neon tabela. Çarpı planör. Ebru kaplama. Saiso dedik. E, Galaksi paketi ve ayrı ayrı gelmiş. Galaksi kaşifi, nükleus sırt süsü, yıldız tozu tırpanları ve de uzayın aynası planör. Bu paket bende şu an dört bin V-Bucks gözüküyor çünkü tamamı bende olduğu için. Ayrı ayrı da ekstra sadece kaplaması var. Pakette bu kaplama yok. Yıldız kaşifi kaplama. Alt sayfaya geçiyorum. yetmişler timi altın disko topu sırt süsüyle, kutup suikastçısı, tuhaf adımlar, taksi, nöron kaplama ve altıgen kaplama. yetmişler timi dedik. Azim hatıraları, zafer klasikleri paketi gelmiş. Her biri iki bin V-Bucks. Nostaljik Ramirez, Öncü Banshee, Kuvvetli Wildcat ve de lider Hunt Hunter, Heat Hunter pardon, iki bin V-Bucks. Geçtim. Meşhur Jonesy, Klasik Hulk, Orijinal Renegade ve de Acemi Stepper. Bu pakette iki bin V-Bucks. Alt sayfaya geçiyorum. Her biri ayrı ayrı mağazada sekiz yüz V-Bucks. Ekstra olarak orijinal planör var. Bu da beş yüz V-Bucks.
Buradan sonrası arkadaşlar bakalım aynısı. İçerik üretici kodum Ozan Guvan altı kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen sırt süsümüzle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.